1968-1969 senesinde meslek lisesi stajını Siemens'te yaptım. Ve toplasam burada 200 kişi ya var ya yoktu memuru işçisiyle beraber. 70'ten beri ben hep kalitede çalıştım. Hiç başka bir, ama kalitede çalıştıysam üretimde çalışmadım mı? Bir cihazı öğrenebilmek için ilk önce bantta işçi arkadaşlarla çalışmanız gerekiyor. Biri size bir soru sorduğu zaman o cihazı çok iyi tanımanız lazım ki cevap vermeniz gerekiyor. Ben aylarca bir cihazın başında oturup çalışmışımdır. Bizzat ben kendim tamir ediyorum ve yaptığım işten de çok büyük zevk alıyorum. 30 yıllık cihazı adam bana soruyor. 30 yıl önce aldım bu cihazı, nasıl bozulur Siemens cihazı diye. O beni o kadar mutlu ediyor ki bir cihaz 30 yıl çalışmış. Benim ürettiğim bir cihaz. Siemens'i kaliteli yapan özverili çalışmamız, işimizi benimsememiz. Siemens'in bu hale gelmesinde benim ve ekip arkadaşlarımın çok büyük emeği vardır. İşte özveriyle çalışmamız. Ben bir meslek lisesi mezunu olmama rağmen altımda 2 tane mühendis arkadaş var. 6-7 senedir onları yetiştiriyorum. Yarın öbür gün gidersem gözüm arkada kalmasın. Benim çocuklarım, buradaki üretilen bütün cihazlar benim çocuğum sayılır. Onun için onlar yetim kalmasın. Siemens'te çalışmak bir ayrıcalıktır. Hani büyük adada, adalarda oturmak bir ayrıcalıksa Siemens'te çalışmak bir ayrıcalıktır bence.